Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum Mahallesi'nde denize çok yakın bir konumda bulunan, henüz bir yaşını tamamlamış, içerisinde hiç oturum sağlanmamış, yani sıfır diyebiliriz. Şurada birinci katta, bakın girişin üstü köşe konumda olan birinci kattaki 2+1 lüks olan dairemizi sizlere sunmaya geldik. Satış rakamımız 2.500.000 TL'dir. Denize yakınlığı ve konum olarak Altınkum Mahallesi'nde olması gerçekten fiyatta en büyük etkenlerden bir tanesi. Ve istersen bana şu tarafa doğru bir gelip şöyle şurayı gösterebilir misin? Bakın burada şuradan başlıyor. Devamıyla ileriye kadar devam eden tamamen bir yeşil alana sahibiz. Yani evimizin cephesi doğu cephe. Lakin önümüzdeki şu boşluk hiçbir zaman kapanmayacak olması çok büyük bir avantaj. Önümüz yeşil alan. Az ilerisi tamamen ormanlık, yeşillik olarak geçiyor. Yani şöyle bir baktığımız zaman tamamen ferahız. Önümüzde herhangi bir betonarme yapılar yok. Şimdi burası deprem yönetmenliğine uygun arkadaşlar. Tamamen hepsi kaliteli bir şekilde yapıldı. Zaten çok yüksek bir kat değil. Toplamda 3 kat var. En üst katlar dubleks zaten. 3 katlı bir binanın birinci katındayız. Gerçekten lüks diyebileceğimiz bir daire izleyeceksiniz. Şu anda Altınkum Mahallesi'nde olduğumuzu zaten söylemiştik. Şimdi biz kısa bir tanıtım videosu izletelim sizlere. Daha sonra evin içerisinde buluşalım. Evet arkadaşlar, bir kat merdiven çıktık. Dairemizin giriş alanındayız. Şu anda yan tarafta gördüğünüz gibi bir asansörümüz var. Asansörlü binadayız. Katta iki tane dairelerimiz var. Çok kalabalık bir apartmanda değiliz. Giriş kapısını şöyle bir göstermek istiyorum. Gayet kalın bir çelik kapıya sahibiz ve şöyle de dekoratif ahşap renginde çıtalarla beraber güzel bir görsel çelik kapı haline getirmişler. Şimdi girişimizde güzel bir koridor alanımız var. Burayı incelemeden önce şuradaki ana yatak odasını incelemek istiyorum ben. Şimdi burada birazcık karanlık çıkabilir, haberiniz olsun. Çünkü evde şu anda ışıklar yok. O yüzden karanlık çıkan yerler için kusura bakmayın. Çok anlamadığınız yerler olursa fotoğrafta atabiliriz size, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar burası ana yatak odamız. Şimdi bu bölgelerde öyle çok aşırı derecede geniş evler bulunmuyor maalesef. Çünkü zaten arsa bile yok bu taraflarda. Ondan dolayı çok fazla inşaat da yok zaten. Hani çok fazla inşaat olmadığından dolayı Böyle yapılan yerler çok gözde bebeği oluyor. Şimdi burada bir çift kişilik yatak için yer bırakılmış. Yan taraflarda komodin içinde görmüş olduğunuz gibi hem prizler hem de yerimiz müsait. Karşı tarafa bir dolap yapılabilir veyahut da şurada yan tarafa. Burası tamamen cam ile böyle gördüğünüz gibi sürgülü cam ile kapatılmış. İç kısımlarında tüm pencere ve kapılarda sinekliklerimiz takılı. Bunu komple boydan boya yapmış olmaları aslında güzel. Şimdi siz burada boş halini görüyorsunuz. Karşı tarafta bina var gibi. Lakin burada daha perdeler yok. Güzel bir stor perde atıldığı takdirde de evinizin içini dışarıya karşı koruyabilirsiniz. Böyle olması çok daha büyük bir avantaj çünkü aydınlık oluyor evin içerisi böyle olduğu zaman. Burada bir hem görüntülü hem de sesli bir diyafonumuz var arkadaşlar. Yukarı tarafa baktığım zaman güzel bir asma tavan var. İç kısımda delikli stoperlerden kullanmışlar. Keşke ışık olsaydı da gösterseydik. Çok güzel duruyor çünkü. Burada da bir vestiyer yapılmış. Şöyle gösterelim. Aynalı bir dolap modeli kullanılmış ve burada da portmanto için yerler bırakılmış. Siz yetmezse ekstradan alt taraflara yine ayakkabılık için bir raflar ekleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir de şuradan başlayalım. Burası da ikinci yatak odamız. Çok küçük bir oda değil. Yani çocuk odası diyecektim ama demedim. Çünkü buraya rahatlıkla çift kişilik yatak atılabilir. O yüzden burası da ikinci bir yatak odası olarak tercih edilebilir. Bakın burada yan tarafta sabit bir cam bırakılmış. Yan tarafta balkonumuz var çünkü köşede kalan. Bunlar bizim ana pencerelerimiz. Yine bu şekilde sürgülü açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi hepsi kaliteli malzeme ile yapılmış. Kendi kendine devam ediyor ve kalın bir malzeme. Yine asma tavan modeli kullanılmış. Yine bir led çalışması var onların iç kısmında. Burada banyo lavaboya ben girmeyeceğim çünkü burası biraz karanlık. Şöyle bir gösterelim Baran. Evet, çok da karanlık değil. Sol tarafta bir duşakabinimiz var. Yine Hilton lavabo seti bırakılmış. Aynı zamanda yine gömme rezervuarımız takılı. Ve son olarak da burada bir ortak kullanım Amerikan mutfağımız var. Açık mutfağımız var. Sol tarafa, size göre sağ tarafa bir mutfak alanı bırakılmış ki hem dolaplarıyla hem de buradaki buzdolabı yeriyle gayet yeterli bir mutfak olduğunu söyleyebilirim. Çünkü buraları zaten yazlık bir yer. Lakin yazlık diyorum ama etrafta oturan, hatta yaz kış oturan birçok aile var. Hatta şu anda bizim alt katımızda yaz kış bir aile yaşıyor bu apartmanda bile. Yani sağda solda etrafımızda çok fazla kışın yaşayan aile mevcut arkadaşlar. Yaklaşık 25 metrekareye sahip güzel bir salon alanımız var arkadaşlar burada. Şu aynalı modeli zaten dışarıdan görmüştünüz. Binanın dışından da gözüküyor. Çok şık, çok kaliteli bir görüntüye sahip. Bunu yapmak da oldukça bir maliyet istiyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Bizim pencerelerimiz de bu şekilde açılıyor. Havalandırmak istediğimiz zaman alttan ittirdiğiniz zaman açılabiliyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi tamamen dışarıdan gelen ışığı, tamamen dışarıdan gelen gün ışığını evin içerisine alıp aydınlık bir oturum haline getirebiliyor. Burada televizyon için yer bırakılmış. İstenirse buraya da yapılabilir diye ikinci bir televizyon için yer bırakılmış. Ve son olarak da burada bir balkon alanımıza çıkış yapalım. Bakın dışarıda bahsetmek istediğim olay bu. Baran hemen istersen şu tarafı bir gösterelim. Bakın ön tarafımız sağ tarafa doğru devam ediyor. Oradaki yeşillik alana kadar tamamen yeşil alan. Yani orası boş diye bir apartman yapılacak diye bir şey yok. Öyle bir sistem yok. Hani belediyede yeşil alan gözüktüğü için ileride park olacak ama ne zaman park olur veyahut da sadece yeşil alan olarak mı kalır bilinmez. Aşağıda söylemeyi unuttum. Sokağımızın hemen başında. Yani evden çıktık 50 adım bile atmıyoruz. 30 adım attığımız takdirde sol tarafta kalan kocaman bir park alanı var. Hatta ben bunu kısa tanıtım videolarına ekleyeyim. Orada da izlemiş olun siz en baştan. Orada bir park alanımız var. Kocaman. Yani çocuk, çoluk çocuk varsa eğer oraya bırakın rahatlıkla oynasın arkadaşlar. Şimdi burada da bir dediğimiz gibi balkon alanımız var. Tam ortaya bir masa atıldığı takdirde 2-3 kişi burada oturum sağlayabilir. Burada bir lamba da bırakmışlar aydınlık için. İstenirse cam balkonuna da devam ettirilebilir. Bakın orada pimapen yapıldığı için arka tarafta o pimapen buradan devam edebilir. Burasını da evin içerisine dahil edebilirsiniz. Eğer isterseniz tabii ki de. Karşı tarafta bir reklamcı var. Az ileride marketiniz var. Yaklaşık 1 dakika yürüme mesafesiyle de markete erişim sağlayabiliyorsunuz. Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. 1 yaşında olan bir binadayız şu anda. Yaklaşık 1 yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Bu girmiş olduğumuz binada, girmiş olduğumuz dairede hiç oturum sağlanmadı arkadaşlar. Şu anda sıfır olarak sunuluyor sizlere. Binanın bitiş tarihi dediğim gibi 1 yaşına erişmiş durumda şu anda. Ön cepheli, yol cepheli, önümüz park cepheli, ilerisi de tamamen dağlık olduğu için önümüz harika bir doğa manzarasıyla birlikte hiç kapanmayacak şekilde burada bizleri karşılıyor. 2+1 bir ev. Lüks bir daire. Altınkum'da olmasının çok büyük bir avantajı var. 2,5 milyon TL'den sizlere sunduk. Bu rakam üzerinden de çok güzel bir pazarlığımız var. Bilginiz olsun. Fiyat teklifi ederken çekinmeden edebilirsiniz. Çünkü ciddi bir pazarlık var. Acil olarak satılması gerekiyor.
Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.